Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Magic Tiles üç oynuyoruz. Onun videosunu tanıtacağım. Ben bu oyunda çok iyiyim. İnanılmaz iyiyim. Tanıtılmaz. Uf, çok iyiyim. Bakın şimdi nasıl oynuyorum. Bak ba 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 ba. Ba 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 ba. Nasıl oynuyorum ama. Çok iyi oynuyorum değil mi? Ben bu oyunda çok iyiyim. Nasılım ama hiç şaşırmıyorum. Değil mi? Çok iyiyim. Ne dedi? Ne dedim biz? Ben sana ne dedim? İzleyen kişi, ben sana ne dedim? Çok güzel oynuyorum demedim mi ben sana? Bak işte. Çok çok güzel oynuyorum bak. Hiç şaşırmıyorum bile. Hem de hiç. Çok güzel oynuyorum ya. Benim gibi oynayan kimse yok. Kimse böyle oynayamaz. Çok güzel oynuyorum ya. Baksana şuna. Bana hayran kalacaklar. <laughs> Üçüncü bölüme geçtim. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüme geçtim. Nasıl ama? Nasılım? Bak bine yaklaşacağım bak şimdi. Nasılım ama? Rekor kırdım ya. Rekor. Perfect diyor. Tabii ki perfect. Çok iyi. Bitirdik mi? Bitirmemişiz. Oha, çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Ama benden kaçar mı? Kaçmaz. Benden kaçmaz kardeşim. Easy. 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 Şarkı da güzelmiş. Çok hızlı. Ama parmaklarım benim alev gibi. Alev. Parmaklarım yanıyor. Parmaklarım yanıyor. Vallahi billahi parmaklarım yanıyor. Çok acıyor parmaklarım. Ah, çok acıyor. Çok acıyor.
Çok acıyor ya, çok. Ama ben bizim canım yanmaz mı? Yanmaz kardeş. Çok iyiyim değil mi bu oyunda? Oha, sayıya bak ya. <laughs> Öküz gibi bir sayı var. <laughs> Çok parmaklarım çok hızlı şu an. Yemin ederim çok hızlı. Son bir tane daha kaldı bölüm. Son bir tane bölüm kaldı. Şarkı çok iyi. Şşş. Çok iyiyim. Siz ona bakmayın. Kardeşimin sesi. Bir de kapının sesi. <laughs> Bakmayın siz ona. Şu an benim... Allah yandım ya. Ama çok iyi. Kaç sayı?
Evde alışveriş keyfi için aradığın tüm ürünler Çiçek.
Çok. Video kapat diyelim şuradan. Çok bir sayı ya. Çok uzun bir sayı. Çok. Rekor kırdım ya. Rekor kırdım. Hadi git be. üç bin. üç bin. He, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil işareti var, ona basın. Bil, bildirim size gelir. Yorum yazmayı unutmayın. Bazen bildirimler gelmiyor ama görüşürüz.